Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir izleyicimizin yazdığı yorumu göstermek istiyorum. O yazmıştı ki ben nasıl yeni araç galerisi bulurum şeklinde yazmış ve ben bunu detaylı şekilde anlatacağım. Öncelikle videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Öncelikle gördüğünüz gibi bu Euro Truck Simulator'ın ana ekranı, zaten bu seviye ve para hilesi olan bir hesap. Vardı para ama ben çok kullandım. O yüzden azaldı. Bunu zaten videosunu çekmiştim nasıl yapılır. Burada çekici galeri var gördüğünüz gibi. Ben bir sürü galeri keşfettim aslında. Bakın burada soru işaretli yerler var. Burada aslında galeriler var sırayla. Yani mesela siz de bunlar keşfedilmemiş olabilir. Zaten oyun başlangıcında size soruyor işte tercih ettiğiniz çekici nedir diye. Eğer Iveco seçerseniz Iveco galerisi, bir tane Iveco galerisi sizde açık oluyor mesela. Iveco seçtiğimde şuradaki galeri açık oluyor mesela. Bunun gibi. Ama bunu nasıl yapabiliriz onu da göstereceğim. Öncelikle bir sür diyelim. Çünkü galerileri keşfetmeniz gerekiyor. Ben zaten çok sıkmamak adına sıfır kamerasıyla ya da konsolla ışınlanırım bir yere. Evet, ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Dünyanın altına düşmüşüm herhalde. Evet, bekleyelim açılsın. Sonra konsolla ışınlanırız. Evet. Geldik. Yoruluyormuşuz aslında bir. Önce dinlenseydik iyi olurdu ama şimdi sadece size göstermek için yaptığım için. Mesela biz nereyi keşfetmişiz oraya bir bakayım. Kaleis'te var mı? Çekici kalesi. Sanırım var. Mesela Kaleis'te iki tane keşfetmediğim soru işareti var. Bu soru işaretleri genelde ya iş veya işçi bulma kurumu ya da galeri oluyor. Yani bunların hepsini tek tek, yani hani iş buluyorsunuz ya, mesela şuraya gitmenizi istiyor. Siz burada gelip bırakmayın, mesela bunu da keşfedin gelin. O zaman mesela hem bir galeri ya da iş ya işçi bulma kurumu bulmuş olursunuz. Kendinize işçi de alabilirsiniz. Ya da tır da alabilirsiniz. Ben Calais'e gideyim hemen konsoldan. Böyle yazılıyor inşallah ama dur bir saniye. Tamam. Şimdi dünya bir yüklensin. Hala yüklenmedi.
Biraz daha bekleyelim. Ha, geliyor. Oo. Burası iş ve aracı bulma kurumu. Ha, mesela Man Galerisi gördüğünüz gibi. Burada Man Galerisi var. Mesela şurayı bir ışınlayayım kendime. Göstermek adına. Evet, tırımızı çalıştıralım. Oo. Peki. Evet, gördüğünüz gibi Man çekici galerisi keşfedildi diyor. Şu şekilde eğer azami 5 tane tır alırsanız tırlarınızı çevrimiçi olarak satın alabilirsiniz. Ne demek oluyor bu? Siz hiç yani galeriye gitmeye falan gerek kalmadan iş yaparken bile çevrimiçi olarak alabiliyorsunuz. İsterseniz buraya gelin ama genelde kapalı oluyor çekici galerisi. Ben açık saatlerine gelmişim. Ya buradan Enter'a basıp girebilirsiniz. Ya da keşfettiğiniz galeri işiniz yoksa eğer, süren bir işiniz yoksa buradan gelip işte Man'ı seçip şuradaki galeriyi seçip seçilen galeriye gitmemeniz lazım. Çevrimiçi olarak satın al dediğinizde bu şekilde uyarı çıkacaktır. 5 tane çekiciye sahip olmanız gerekiyor asgari. Ben şeyden gireceğim. Hemen oradan Enter'dan gireyim. Motoru durduralım. Evet, gördüğünüz gibi galerideyim. Şu an araç galerisindeyim. Man araç galerisindeyim. Bu şekilde satın alabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Siz eğer bir tıra böyle ben konsol istemiyorum, para hilesi, tecrübe hilesi istemiyorum derseniz, sen mesela direkt en sondaki tır, bu tır sizde açık olmayacaktır. Size seviye isteyecektir. Bunu da belirteyim. Seviyeler arttıkça yeni tırlar açılacaktır. Peki diğer galerilerin yerlerini direkt saptayabilir miyiz? Şöyle söyleyeyim, direkt saptayamayız. Ama mesela soru işaretlerine gidersek bir tır galerisi olma ihtimali %50'dir. Öyle düşünün. Çünkü iş ve aracı bulma kurumu da olabilir. Ya da tır galerisidir. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.